Hayatım kaymış, hangi yönde olduğu bilinmez. Gel bir gör beni, belki sensindir bunun sebebi. Dur bir yok deme, düşünmeden hareket etme. Mesailer harcamış bir sevgilin vardır. Şimdi karşında o sevgili huzurunda. Kabul edersen eğer, sen de istersen kollarında eskisi gibi sevişelim beraber, dünyamıza yeniden güneş doğsun artık. İnsanlar aşka küsmüş, sen onlar gibi olma. Kimseler sevmiyor, sakın onlara uyma. Eller anlamaz seni, o bebeksi yanında.
Sana ben gerek zaten. İnsanlar aşka küsmüş, sen onlar gibi olma. Kimseler sevmiyor, sakın onlara uyma. Eller anlamaz seni, o bebeksi yanına. Sana ben gerek zaten. Haydi Süleyman Paşa, eller! Hayatım kaymış, hangi yönde olduğu bilinmez. Gel bir gör beni, belki sensindir bunun sebebi. Dur bir yok deme, düşünmeden hareket etme. Mesailer harcamış bir sevgilin vardı. Şimdi karşında o sevgili huzurunda. Kabul edersen eğer, sen de istersen kollarında eskisi gibi sevişelim beraber, dünyamıza yeniden güneş doğsun artık. İnsanlar aşka küsmüş, sen onlar gibi olma. Kimseler sevmiyor, sakın onlara uyma. Eller anlamaz seni, o bebeksi yanına. Sana ben gerek zaten. İnsanlar aşka küsmüş, sen onlar gibi olma. Kimseler sevmiyor, sakın onlara uyma. Eller anlamaz seni, o bebeksi yanına. Sana ben gerek zaten.
Süleymanpaşa hoş geldiniz. Hemen bir konuya değinip güzelce sizlerle helalleşmek istiyorum. Son bir haftadır gündemi yersizce meşgul ettiğimin çok farkındayım ve bunun için çok çok üzgünüm. Öncelikle bilin isterim ki bizler kim ne söylerse söylesin asla ayrışan, asla birbiriyle düşman olan bir millet değiliz. Kim ne yaparsa yapsın, yapsın asla böyle bir millet olmayacağız. Birbirimizi çok sevmeye devam edeceğiz. Ben kuzenini bir kadın cinayetine kurban vermiş bir kız çocuğu olarak bir şeyler söylemek istedim. Kadın cinayetlerine, kadın tacizlerine ses çıkarmak istedim. Anlıyorum ki başka yerlere çekildi, başka şekilde anlaşıldı. Ama şunu belirtmek isterim ki, buna da inanıyorum. Bu acılar siyaset üstü acılardır. Şuna inanıyorum ki Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan bundan sonra bununla ilgili en sert uygulamaları, en sert düzenlemelerini yapacağına inanıyorum. Canı gönülden bir kadın olarak. Ve bu denli kapsayıcı, bu denli birleştirici bir festivali günümüzde böyle bir dönemde bu şekilde insanların hiçbir şekilde huzursuzluğuna yer vermeden bizleri bir araya getiren, tek bir yürek şeklinde burada toplayan ve belediye festivali için içinde yürekten acılar çekse bile bunu ne sizlere ne bana yansıtmadan özrümü kabul edip yüreğine basan Sayın Başkanımıza çok çok teşekkür ederim. Alkışlar Cüneyt Başkan'a gitsin lütfen. Eğer burada maksadını aşan şakamdan incinen, üzülen, kalbi kırılan bir tek kardeşim bile varsa ondan çok çok özür diliyorum ve yürekten özür diliyorum. Çünkü bizler böyle şeylerle ayrıştırılmayacağız. Bizler böyle şeylerle karşı karşıya gelmeyeceğiz. Biz Türk milleti olarak birbirini seven, Dostluklarına güvenen, kardeşçe yaşayan, barış içinde yaşayan mükemmel bir millet olmaya devam edeceğiz. O yüzden hepinizi çok seviyorum. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Başkanıma özellikle bu güzel festivali asla, asla hiçbir şeyin gölgesinde bırakmadan muhteşem bir şekilde devam ettirdiği için ayrıca çok çok teşekkür ederim. Hepimize güzellikler getirsin 57. Tekirdağ Kiraz Festivali. Çok çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki geldiniz. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şimdi ben alkışlarınızla başkanımızı sahneye davet etmek istiyorum. Lütfen o büyük alkışlar başkanımız için gelsin mi? Haydi Süleyman Paşa!
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin, ezilir yanar içim, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay, la la lay lay la la lay lay, la la lay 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 lay. Anadolu bir yanda, yiğit yaşar koynunda, aşıklar destan yazar dağlarda. Kuzusuna, kurduna, Yunus'una, Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma. Lay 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 lay.
La la lay lay, la la lay lay. Ben çok duygusal
Lay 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 lay. Hadi Süleyman Paşa. Lay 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 lay. La la lay lay la la lay lay. La la lay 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 lay. Bir başkadır benim memleketim.
İzin olursa ben de bir iki şey söyleyebilir miyim?
Lütfen, lütfen başkanım.
Değerli hemşehrilerim. Şöyle, yaklaşık bir haftadır sosyal medyada birçok paylaşım görüyoruz. Arkadaşlar bir saniye lütfen, özür diliyorum, hakkınızı helal edin. Bir kere şunu belirtmek gerekiyor. Biz et ve kemikten yaratılmış varlıklarız, insanlarız. Hepimiz hata yapabiliriz. Sonuçta bu insana özgü bir şey. Önemli olan nedir biliyor musunuz? Hatanızı görüp özür dileyebilmek. Çok büyük bir erdem. Ama daha büyük bir erdem daha var. Özrü kabul edebilmek. Biz büyük ve güçlü Türkiye olmak istiyor isek bütün renklerimizi zenginliğimiz olarak görmek zorundayız.
Birbirimizin hatalarını özür dilerim dediği zaman kapatmak zorundayız. Allah'ın bir sıfatı var. Settar sıfatı. Ört diyor. Dostunun hatasını örteceksin ki biz güçlü olacağız. Bir hedefimiz var gençler. Gazi Mustafa Kemal Atatürk bize muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkacaksınız demiş. Cumhurbaşkanımız bize bir hedef göstermiş. Lütfen bitiriyorum. Büyük ve güçlü Türkiye olacağız demiş. Türkiye yüzyılı demiş. Bunu ancak birlik ve beraberlik içerisinde olursak yapabiliriz. Kürt, Türk, Alevi, Sünni, Laz, Roman, Gaca yok. Büyük ve güçlü Türkiye var diyoruz. Hatalarımızı kabul edeceğiz, özür dileyeceğiz, özür dileyenleri de kucaklayacağız diyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Bu milletin bir ferdi olmaktan gurur duyuyorum. İyi ki varsınız. Kiraz Festivalimizde kiraz takdim ediyorum. Afiyetle ye. Her şey gönlünce olsun. İnsanlar bu dostluktan, bu birlik ve beraberlikten inşallah çok daha başka şeyler çıkartırlar diyorum.
Çok teşekkürler.
Hayırlı geceleriniz olsun. Heh, bu oldu işte.
Ben bunun hayalini kurarak gelmiştim aslına bakarsanız başkanım. Nerede ikili?
Bir tane de ben yiyeyim mi, özlendim.
İyi mi olursunuz? Ben küpe arıyorum ya.
Göndereceğim, göndereceğim.
Çok incesiniz.
Hakkını helal et ya.
Hakkım helal olsun sonuna kadar.
Ben de artık yaşlanıyor muyum herhalde, nedir bilmiyorum ama. Kendine bak.
Kirazımı aldım Süleyman Paşa. Çok teşekkür ederim. Küpe de yaptım. Kulağıma küpe olsun bu akşam, olur mu? Ben bugün gelirken dedim ki her şeye rağmen biz o kadar güzel bir topluluğuz, o kadar güzeliz ki hepimiz bir fidanın güller açan dalıyız dedim Süleyman Paşa. Haydi hep birlikte elleri göreyim. Hazır. Son, iki, üç, dört. Yola çıkmış arıyorum, kaybettim aşkımı. Yola çıkmış arıyorum, kaybettim aşkımı. Sakın bana ümit verme, seveceksen başkasını. Sakın bana ümit verme, seveceksen başkasını.
Bana toz pembe görünmez, sensiz dünyam çok karanlık. Bana toz pembe görünmez, sensiz dünyam çok karanlık. Beni senden daha fazla sevecek kimsem yok artık. Beni senden daha fazla sevecek kimsem yok artık. İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız. İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız. Sen benimle, ben seninle bu hayatı yaşamalıyız. Severek birbirimizi hayatta hep gülmeliyiz. Haydi! Yaşamanın gayesini seni sevince anladım. Yaşamanın gayesini seni sevince anladım. Senden gelen her cefaya bu canımı adadım. Sizden gelen her cefaya bu canımı adadım. Tahammül kalmadı başka birini sevmene. Bil ki tahammül kalmadı başka birini sevmene. Sevme benden başkasını, razı değilsen ölmene. Sevme benden başkasını, razı değilsen ölmene. İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız. İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız. Sen benimle, ben seninle bu hayatı yaşamalıyız. Severek birbirimizi hayatta hep gülmeliyiz. İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız. Hepimiz.